Evet arkadaşlar, şimdi yanımızda Evrim arkadaşımız var. Bize biraz endüstri tasarımları, ürünleri tasarımları bölümünden bahsedecek.
Endüstri ürünleri.
Aynen, söyleyemedim ama bak o söylüyor. Şimdi Evrimcim, e, mesela bu bölümü seçmek isteyen arkadaşlara neler söyleyeceksin? Çünkü bu yeni bir bölüm, çok bilinmeyen bir bölüm ve mesleki anlamda e, mezun olduktan sonra ne tarz işler yapılabiliyor?
Evet.
Çok toplumdaki insanlarımız bunu bilmiyor.
Hı hı.
Önce biraz bölümden bahset istersen. Neler yapıyorsunuz bu bölümde?
Şöyle, bölümümüz daha proje ağırlıklı. Mimarlık Fakültesi'nin içinde bulunan bir bölüm.
Hı hı.
Ee, biz aslında çok geniş bir iş alanımız var. Biz kalemden uçak parçasına kadar tasarlayabiliyoruz. Ee, tabii bu mezun olduktan sonra yoğunlaşacağımız yöne göre değişebiliyor. Ee, dediğim gibi mobilya, duvar saati, araba, bu şekilde şeyleri tasarlıyoruz. Ee, o yönden gelişen bir meslek. Özellikle Avrupa'da çok revaçta olan bir meslek. Ee, Türkiye'de de yeni yeni popüler olan bir meslek. Zaten yeni yeni popüler bilindik bir bölüm oluyor.
Hı hı.
Ee, onun dışında söyleyebileceğim, sevmeden yapılacak bir bölüm değil.
Bir de yetenek de lazım herhalde, değil mi bunun için?
Ama sevince şöyle ki e, yetenek lazım. Ama böyle yeteneği olmayanların gözünü korkutacak bir meslek değil aslında, bölüm değil.
Çünkü bilgisayarda falan gidiyor.
Çünkü daha evet teknik dersleri yoğunlukta olan bir bölüm.
Hı.
Ee, biraz da yaratıcılıkla alakalı aslında. Ee, bir ürünü nasıl daha iyi geliştirebiliriz, nasıl daha kullanışlı yapabiliriz, insanlar için daha ergonomik ve estetik ne, nasıl bir hale gelir? Bunu araştırıp e, ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi e, yeteneğe çok gerektirmiyor aslında. İnsanların gözünü korkutacak bir bölüm değil. Zor bir bölüm, Mimarlık Fakültesindeyiz. Ama sevilince o zorluklar bile gözümüze çok güzel geliyor. Sevince çok güzel yerlere gelinebilecek bir bölüm.
Peki mesela sen seçerken bu bölümü biliyor muydun, yoksa hani bölümü okumaya başlarken mi? Yani hani sevmeye başladın, aa böyleymiş tamam artık dedin, bana göreymiş.
Şöyle, evet az çok az çok biliyordum ben. Hani yeterli bilgiye sahip değildim aslında bölümle ilgili. Gelişen bir bölüm olduğu için de tercih ettim. Çalışma türünü de çok sevdim. Proje ağırlıklı, uygulamalı dersler alıyoruz. Ee, bölüme başlayınca aslında bölümü daha iyi tanıdım. Gelecek vaat eden bir bölüm olduğunu anladım. Aynı zamanda çok eğlenceli bir bölüm. Hani sevene aslında çok eğlenceli, sevmeyene çok zor, ızdıraplı bir bölüm aslında. Ee, dediğim gibi güzel bir bölüm aslında.
Hı.
İlgisi olanları tercih ederim. Şiddetle öneririm.
Seçsinler diyorsun. Peki mesleki anlamda mesela sen ne yapmayı düşünüyorsun? Var mı planların?
Ee, ben açıkçası mobilya tarafına yönlenmeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Mobilya üretimi yapmak istiyorum. Mobilya tasarımı. Ee, Avrupa'da bir firmada çalışmak hep hedefim oldu. Bunu da inşallah mezuniyetten sonra geliştirmeyi düşünüyorum.
Az kaldı zaten, değil mi? <laughs> Sayılır.
Sayılır. İnşallah.
O zaman tekrar söyleyelim, arkadaşlarımıza tavsiye ediyoruz. Özellikle yaratıcılığı yüksek arkadaşlar.
Ediyorum, evet. Evet.
İlla hani e, mimarlık okunacak diye bir durum yok. Bu da mimarlığın yanında aslında yeni yeni gelişen alternatif bir bölüm diyelim o zaman.
Evet. Evet. İş olanağı çok fazla olan, gelişmekte olan bir bölüm. İsteyenlere şiddetle tavsiye ederim.
Teşekkür ederiz sana da.
Ben teşekkür ederim.